Makara mizah bir şey eğlen. Dümdüz çıkıyorsun kanka yeter.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ya hak.
Göklerde kartal gibiydi.
Bıçık.
Nereye attın amına koyayım?
Aşağı değiyor.
Ya yedirme bana bir şey. Amını dingilini sikerim senin bak. Amına koydum. Düşüyorum. Düşüyorum. Ölüyorum.
Ya mal mısın? Geri zekalı mısın evladım?
Nasıl alacağız?
Yani Mayıs girdi. Mayıs çık amına koydu. Ölüsü zarar ya.
Büyücü şu.
Ben alırım. Neydi lan bunun adı?
Hayır.
Orospu oğlu. Orospu! Çok sevmek.
Ey
Amına kodum. Hocam bu güldürüyor. Hocam.
Ben onunla İstiklal Marşı çalmaya çalışıyorum.
Hamsi. Hamsi.
Kanka hemen hemen susturuyorum kanka.
Sesini sikem.
Ya oğlum çal.
Bazen ele ihtiyacım olabiliyor.
<laughs> Yaşlı. Yok. Bir şey bile değil.
Ah!
Onunuz.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Eğil. Beklerken eğil.
Ananı öldüm ya.
Çekiyorum şimdi seni. Sen niye bayıldın lan? Hamsi?
Sen yerinde dur. Karşında Enes Batur.
Gıdığındakini alamıyorum.
Bitirelim.
Elimi tutman lazım. Çünkü çok yalnızım. Niye çıkamıyorum amına koyayım o yüzden.
Elle hadi. Oh.
Oğlum kaç yaşında kadın?
Lüt kavmi amına.
Ben cidden korktum.
Ya amınıza koyayım, köprü kırıldı. Ya bu köprü benim vergilerimle yapıldı. Sikerim ya. Allah. Buldum buldum.
Hayır. Dağdan nereden çıkıyor? Buradan çıkmayacağız. Bunu bir
Yapmadık mı amına koyayım?
Allah belanızı versin sizin gibi insanların. Tamam mı? Tamam mı benim?
Tutabiliyorum bu arada bunu, biliyor musun? Atma aşağı. Atma.
Kampanya açmayın da bir kokonat yiyek.
Atma. Lütfen atma. Lütfen atma. Atma. Amına.
Nereye gitti?
Dur. Yemek lazım.
Şurada bir durayım. Nerede ki bu?
Çıkıyorum amına. Sizi almaya geliyorum.